Emre Kongar, Fethullah öldü, FETÖ, P D Y yaşıyor. Emperyalizmin, bütün dünyayı bölüp yönetmek için kullandığı din ve mezhep öğelerinin Türkiye ve Türk, İslam dünyasındaki temsilcisi, Gülen Cemaati'nin veya sonraki ismiyle, Hizmet Örgütü'nün kurucu lideri, dışarıdan ilkokul diplomalı vaiz Fethullah Gülen öldü. Ama kurduğu dinsel, mezhepsel nitelikli, cemaat veya on beş Temmuz iki bin on altı askeri darbe girişimi, sonrasında devlet tarafından verilen resmi ismiyle, Fethullah Gülen Terör Örgütü, Paralel Devlet Yapılanması, FETÖ, P D Y, devam ediyor. FETÖ, P D Y nasıl ve nerede devam ediyor? bir. Erdoğan, A K P iktidarının desteğiyle, birinci Silivri trajedisi döneminde, Ergenekon, Balyoz, casusluk, Oda T V ve benzeri davalarla temizlediği sivil ve asker bürokrasinin, üniversitelerin, medyanın kadrolarına doldurduğu mensuplarının ve sempatizanlarının önemli bir bölümü halen görevde. iki. Mevcut iktidar, aynen birinci Silivri trajedisi dönemine benzeyen davalarla, ikinci Silivri trajedisi dönemini başlattı ve FETÖ, P D I'nin kullandığı aynı yöntemlerle ülkeyi düzenlemeye devam ediyor. üç. Mevcut iktidar, FETÖ, P D I'den görünüşte boşalttığı yerleri, Nurcu ve Nakşilerle, Menzil gibi, Hakyol gibi, İskenderpaşa gibi, İsmail Ağa gibi, tarikatların ve cemaatlerin mensupları ile doldurdu. Dolayısıyla, FETÖ, P D Y döneminde kullanılan bütün demokratik ve laik sosyal hukuk devleti karşıtı uygulamalar devam ediyor. dört. on beş Temmuz iki bin on altı askeri darbe girişimi hakkında kurulan T B M M Araştırma Komisyonu raporu bile şu anda hala saklı durumda. Bu nedenle gerçek bir hesaplaşmak ve temizlik asla yapılamadı, zaten yapılmak da istenmedi. Kimin darbeci, kimin darbeye karşı olduğu netleşmedi. beş. İktidar, cemaati FETÖ, P D Y olarak terör örgütü ilan ettikten sonra eski mensuplarının ve veya sempatizanlarının bazılarını kritik yargı görevlerine getirerek tehdit altında, rejimi yozlaştırma sürecine alet etti. altı. Cemaat tarafından yurt dışında açılan okulların bir bölümü hala devam ediyor. yedi. Cemaatin varlığı ve okulları A B D'de de olanca gücüyle devam ediyor. sekiz. Cemaat mensuplarını ve veya sempatizanlarını, mevcut yasal ve anayasal güvenceler çerçevesinde cezalandırmak ve sistemden temizlemek çok kolay değil. Zaten iktidar da bu niyette mi, hiç belli değil. Lider konumundakilerin bazıları iktidarla işbirliği yaparak görevde, bazı sempatizanlar ise hapiste. Ben dahil, pek çok kişi onlara da, hukuk devleti, güvenceleri çerçevesinde muamele edilmesini istiyor.
Zaten iktidar, birçok demokrat ve solcu insanı da, FETÖ, P D Y, bağlamında, kahkali, yaparak görevlerinden attığı için haksızlık ve hukuksuzluğu yaygınlaştırdı ve hem temizliği hem de cezalandırmayı zorlaştırdı. dokuz. Emperyalizmin Orta Doğu'yu yeniden düzenleme projesi hala, üstelik sıcak savaşla devam ederken, Türkiye üzerindeki dinci, mezhepçi yönlendirmeler de Erdoğan, A K P sonrasında da devam edecek bir biçimde, anayasa tartışmaları niteliğiyle yeniden planlanıyor. Ülkenin içindeki emperyalizm müttefikleri olan ayrılıkçılar ve şeriatçılar da bu planlara bütün güçleriyle destek veriyor. Emperyalizm, iktidar ile el ele, her yerde egemen, özetle, Fethullah Gülen öldü ama. FETÖ, P D Y, hem ülkede hem de uluslararası camiada fikirleri ve eylemleriyle etkinliğini sürdürüyor. Ama biz de her şeye rağmen, anayasanın ilk dört maddesiyle, demokratik, laik ve sosyal hukuk devletini savunuyoruz.